Merhaba arkadaşlar, Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle 2. sınıf Hayat Bilgisi MEB Yayınları kitabı Birlikten Kuvvet Doğar Metni Cevapları sayfa 38, 39, 40, 41'i işleyeceğiz. Soru: Arkadaşlarımızla yardımlaşarak çalışmanın faydaları nelerdir, anlatınız. Cevap: Arkadaşlarımızla yardımlaşarak çalışmanın birçok faydası vardır. Birçok insan birbirleriyle yardımlaştığı zaman farklı fikirlerini ve çözüm yollarını ortaya koyarak çok güzel sonuçlar ortaya çıkarır. Beraber çalışma ve yaşanma becerisini geliştirmiş oluruz. İşlerimiz çok daha kısa ve kolay bir şekilde biter. Aramızdaki arkadaşlık ve sevgi bağı kuvvetlenir. Soru: Aşağıdaki grup çalışmasını tek kişi yapsaydı ne olurdu? Söyleyiniz. Cevap: Aşağıdaki grup çalışmasını tek kişi yapsaydı yorulacağı için güzel bir çalışma ortaya koyamazdı. Yapmış olduğu çalışma çok uzun sürer ve yorulduğu için belki de tamamlamak istemezdi. Farklı fikirler ortaya koyamaz, can sıkıntısıyla hızlıca bitirmeye çalışırdı. Soru: Aşağıdaki ifadelerden grup çalışmalarında gerekli olanları boyayınız. Cevap: Yardımseverlik, saygı, sabır, dürüstlük, sevgi, adil olma. Soru: Aşağıdaki ifadeleri okuyunuz. Doğru olanların başındaki çiçeği sarı renge, yanlış olanların başındaki çiçeği mor renge boyayınız. Cevap: 1. Grupla çalışırken arkadaşlarımızın düşüncelerine önem vermeliyiz. Mor. 2. Grupla çalışmalarında verilen sorumluluğu yerine getirmeliyiz. Sarı. 3. Arkadaşlarımız bizden yardım isterse yardım etmeliyiz. Sarı. 4. Grup çalışmalarında arkadaşlarımız fikrini söylerken sabırla dinlemeliyiz. Sarı. 5. Grup çalışmalarında işbirliğine ve yardımseverliğine önem vermeliyiz. Mor. 6. Bir sorun yaşadığımızda haklı olanı değil yakın arkadaşımızı desteklemeliyiz. Mor. Soru: Aşağıda verilen cümlelerde boş bırakılan yerleri bulutların içindeki uygun sözcüklerle veya sözcük gruplarıyla tamamlayınız. Cevap: Grup çalışmaları sorumluluk bilincini geliştirir. Arkadaşlarımıza karşı sabırlı olmalıyız. Grupla yapılan etkinliklerde adaletli davranmalıyız. Grup çalışmalarında dürüstlük çok önemlidir. İşlerimizi yardımlaşarak daha kısa zamanda yaparız. 1. Grup çalışmalarında uyulması gereken kurallardan 3 tanesini noktalı yerlere yazınız.
Cevap: Grup çalışmalarında uyulması gereken kurallar. 1. Saygılı olmalıyız. 2. Aldığımız görevleri yerine getirmeliyiz. 3. Aşırı aceleci ve çok yavaş davranmamalıyız. 4. Arkadaşlarımızın görüşlerine saygı duymalıyız. 5. Uyum içinde çalışmaya dikkat etmeliyiz. 6. Belirlenen kuralların dışına çıkmamalıyız. 7. Oy birliğiyle başka bir fikir karar verildiği zaman sorun çıkarmamalı ve ağlamamalıyız. 8. İletişim kurmayı ve kendimizi ifade etmeyi bilmeliyiz. 9. Takıma bağlı olmayı başarmalıyız. 10. Sorunları çözme konusunda başarılı olmalıyız. 2. Grupla çalışmanın yararları nelerdir söyleyiniz. Grupla çalışmanın yararları: 1. İletişimi kuvvetlendirir. 2. Farklı fikirler ve düşüncelerin oluşmasını sağlar. 3. Sosyal beceri kazandırır. 4. İşi daha güzel ve hızlı yapabilmek için motivasyonu arttırır. 5. Toplu bir karar vermeyi ve kurallara uymayı kolaylaştırır. 6. Bireysel olarak değil, grupla hareket etmeyi öğretir. 7. Özgüveni arttırır. 8. Aradaki bağı kuvvetlendirir. 9. Yapılacak işin daha kısa sürede bitmesini sağlar. 10. Yapılacak işin daha kolay bir şekilde bitmesini sağlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Aklınıza takılan soruları bizimle yorum kısmında paylaştığınız için, forummeb.com sitemize aşağıdaki linki tıklayarak bizi ziyaret ettiğiniz için, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.